Arkadaşlar, bugün sizlerle Sa- Samsung Tab S dokuz F E kutu açılım, Samsung tablet kutu açılım yapıyoruz.
Bu ev, bu oda, tüten bu baca, yanan yangında külleri havada.
Şimdi buraya ekleyeceğim çünkü tablet ekran koruması diye bir şey varmış, hiç bilmediğim bir şekilde.
Hayat sırala, sabır sınama, düşüp kalkmayı doladım ayağıma.
Merhabalar tekrardan arkadaşlar. Tabletimin kurulum, kutu açılış kurulum videosunu çekiyordum.
Soğuk kış günü yüzümde ayaz, kardelenler bahçede.
Onu devamını çekiyorum. Şey, aslında bu tableti çoktan kurduk. E niye kurarken çekmedin diyeceksiniz. Benim profesyonel kameram yok.
Hadi unut artık derdini tasanı, dola boynuma, al sana kollarımı.
Ve telefondan çekiyorum. Tableti kurarken de telefonun içinde şöyle bakın
Yorulduysan hadi asla başını, kovalarım ben kötü rüyalarını.
yapışıyor buralara. Hem arkaya hem öne yapışıyor. Herhalde şuraya da altlarla yapışabiliyor.
Hadi unut artık derdini tasanı, dola boynuma, al sana kollarımı.
Bir dakika. Böyle. Zaten çoğu özelliği telefonla aynı. Sadece kalemi var işte.
Yorulduysan hadi asla başını, kovalarım ben kötü rüyalarını.
Evet, şarkı kısmıyla devam ediyoruz. Şuradan Ziynet Sali'yi seçeyim. Şu an bu arada yatağın üstünde olması olmasına ve altında yatak örtüsü olmasına rağmen, bir de sesi tam açık olmamasına rağmen bu sesi verebiliyor.
Bu ev, bu oda, tüten bu baca, yanan yangında külleri havada.
Tazelendi, di, bahçeleri
Hayat sırala, sabır sınama, düşüp kalkmayı doladım ayağıma.
ömrüm geçen yıl ne varsa
Soğuk kış günü yüzümde ayaz, kardelenler bahçede.
sana minnettarım. Dün gece başımı yastığa koydum, şükrettim Mevla'ma.
Hadi unut artık derdini tasanı, dola boynuma, al sana kollarımı.
Şimdi uzunca bir süre yalnız reklam.
Yorulduysan hadi asla başını, kovalarım ben kötü rüyalarını.
Bir süre
Hadi unut artık derdini tasanı.
Bak full sesi böyle arkadaşlar.
Dola boynuma, al sana kollarımı.
Biraz bağırdım.
Yorulduysan hadi asla başını.
Kısıyorum şimdi, babamlar duyacak.
Kovalarım ben kötü rüyalarını.
Neyse. Bu videoda böyleydi. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay. Arkadaşlar bugün sizlerle Samsung Tab S dokuz F E kutu açılım, Samsung tablet kutu açılımı yapıyoruz. Biz daha önce açmıştık. Şöyle ki ben eski telefonumla çekmeye çalıştım ama o, o da maşallah hiç güzel çekemediği için yani tekrardan çekelim dedik. Böyle kalemi de var gördüğünüz gibi. Tableti şurada nereden kaldırmıştık ya? Şuradan kaldırmıştık. Hmm, şuradan da açılışı var. Şöyle bir şekilde. İlk defa böyle bir paketi yırtmadan açabildim yalnız. Ben normalde yırtarım. Bu böyle bir tabletimiz var. Arkada Q R kodu var niyeyse. Şurada da kalemi var. Ters tarafta mı kalmış? Nasıl açıldığını falan bilmiyorum. Kalemi var ama açılıyor mu, açılmıyor mu bilmiyorum. Şurada da Samsung'un gönderdiği belgeler var. Ne belgesiymiş? Bu garanti belgesi falan herhalde. Burada da şarj aleti kablosu çık yok. Bu sim kart şeyi herhalde. O dediğim şey bu büyük kutudan çıkacak herhalde. Hmm, bakalım. Ben de ha, kablo. Buradan kablo çıkıyor ama adaptörü yok. Bizim evde adaptör varsa kullanırız. Var da zaten dolu. Sürü sürü. Ne oldu? Ha doğru. Evet, tableti açıyoruz ama kurmuyoruz. Ku- kurulumuyla birleştirip sonra yayınlayacağım. Çünkü tablet ekran koruması diye bir şey varmış hiç bilmediğim bir şekilde.
Yani, yani ta, tablete ekran koruma yaptıracağız. Daha kılıfta bir şey de hiçbir şey almadık. Hoş geldiniz yazıyor ve elli dört tane şarjı varmış. Şimdi kapatıyoruz. Kapatamıyoruz. Kapandı. Merhabalar tekrardan arkadaşlar. Tabletimin kurulum, kutu açılış kurulum videosunu çekiyordum. Onun devamını çekiyorum. Şey, aslında biz tableti çoktan kurduk. E niye kurarken çekmedin diyeceksiniz. Benim profesyonel kameram yok ve telefondan çekiyorum ve tableti kurarken de telefonun içindeki şeyleri aslında tablete aktardığımız için biz yani o, o öyle bir şey olduğu için tableti kurarken gösteremedim. Çek çek bir kameram yoktu. Yoktu. Ondan çekememiştim. Kurduktan sonra göstereyim. İlk başta kılıfını çıkar. İşte hmm, bunun kalemi nerede ki? Kalemi vardı bunun. İnşallah yere falan düşmemiştir. Bir dakika. Şurada. Böyle bir kalemi var. Şurasında bir yerinde tuşu vardı. Bu da not alırken silmeye falan yarıyor arkadaşlar. Çıkartıp şöyle bir rengini göstereceğim ama iki elimi kullanmak zorunda değilmişim. Oy, çok zor çıkıyor ama çıkıyor. Böyle çok fonksiyonlu bir kılıf <laughs> diye aldık. Maşallah fonksiyonu çok ama çıkışı zor. Oha. Oha. Çık oradan da artık. Heh, aldım. Tablet aslında incecik. Bir kağıt gibi. Zamanımızın telefonları gibi. İncecik bir tablet. Bu kılıf var ya, bu kılıf.
Boyutunu arttırıyor. İşte hmm, kalemi nerede şu an? İnşallah. Neredesin kalem? Kalem neredesin? Bulamıyorum. Bir dondurup geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an size kalemi de buldum. <laughs> Geldim. Şöyle bir şey göstereceğim. Evet. Öne geçiremem. Ha. Bakın. Gördünüz mü? Buradan alıyorum şimdi. Bu özelliği bilmeyen kalmamıştır ama şöyle bakın, yapışıyor buralara. Hem arkaya hem öne yapışıyor. Herhalde şuraya da alttan da yapışabiliyor. Bir dakika. Aynen alttan da yapışabiliyormuş arkadaşlar. Üstten de alttan da her taraftan yapışıyor. Kurduk. Şöyle hatta açayım. Bu Apple Pencil değil, Samsung'un kendi kalemi. Bu arada Samsung Color <laughs> almanın avantajlarından birisi. Kalemine o kadar para vermiyorsun. <laughs> Apple Pencil'a ekstra üç dört bin lira daha vermen gerekiyor. Eski bir, bir sene veya iki sene önce falan yalnız üç bin liraymış. Şu an ne kadardır bilmiyorum. Açılmıyor yalnız. Sanki yüz yıllık bir uykuya kapatmışım tam. Evet. Böyle. Ekranda hiçbir ayarlama yapmadım. Samsung'un kendi ekranlarını seviyorum ben. İçini çok göstermeyeceğim çünkü şifrem var. Böyle. Zaten çoğu özelliği telefonla aynı. Sadece kalemi var işte. Bir dakika ya. Telefonda da iş yapıyor mu bu? <laughs> Yok. Telefonda da denedim de bir halta yaramıyor. <laughs> Hakikaten bir işe yaramıyor. Hiç. Neyse.
Arkası böyle. Hatta öbür tabletin videosunu çektiğimde gerçi YouTube'a koymamış olabilir. Öbür tablette şarkı dinletmedim ama bunun hoparlörü biraz daha iyi olduğu için bir şarkı açıp geliyorum. Evet, şarkı kısmıyla devam ediyoruz. Şuradan Zinet Salih'i seçeyim. Şu an bu arada yatağın üstünde olması olmasına ve altında yatak örtüsü olmasına rağmen, bir de sesi tam açık olmamasına rağmen bu sesi verebiliyor.
Beklenendi, özlenendi, geldi ruhum tazelendi.
Tazelendi,
Bak bezendi gülle bahçelerim, çaresiz dertlerim çarelendi.
endiler bahçelerim, çaresiz lendi,
Ömrüm ömrün kadar olsun, sensiz geçen güne sitemkarım.
ömrüm siz geçen yıllarım,
Eksik ne varsa koydun yerine, sana minnettar.
ne varsa ne sana minnettarım. Dün gece başıma yastığa koydum, şükrettim varlığına.
Dün gece başımı yastığa koydum, şükrettim varlığına. İkimizi düşündüm
Gündüm uzunca bir süre. Yalnız reklam. Bir dakika.
uzunca bir süre, dualar ettim sağlığına. Sensiz bir güne gittim öldüm sanki bir anlığına.
Bak fullün full sesi böyle arkadaşlar.
Aşkı öğretenim teşekkür ederim, hem aşkına hem dostluğuna.
Biraz bağırdım. Kısıyorum şimdi, babamlar duyacak çünkü. Neyse. Bu videoda böyleydi. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.